Yaşlının ağlaması acziyet, çaresizlik. Hakikaten insanı üzer. Çocuğun ağlaması önemli değil, ağlar gibi olması bizi çok etkiler. Ağlamaya başladı mı önemli değil, doğal hal. Çocuk zaten ağlayacak. Kadının ağlaması mı erkeğin ağlaması? Kadınlarda gözyaşı fazlaca olduğu için ağlaması o kadar etkili olmuyor. Benim bir annem var, buradan selam olsun kendisine. Sevinir ağlar, üzülür ağlar, heyecanlanır ağlar, hiçbir şey olmaz yine ağlar. <laughs> O kadar boldur ki. Onun için ağlaması doğal bir hadise. Ama erkeğin ağlaması öyle değil. Ağlamak daha çok kadınlarda görüldüğü için kadında güzel olan şey erkekte çirkinlik. Erkekte güzel olan şey kadında çirkinliktir. Allah her şeyi yerli yerine koymuş. Mesela cesaret ve kahramanlık erkekte çok güzel, kadında agresiflik oluyor. Yakışmıyor. Mesela utangaçlık tavrı. Kadında çok güzel, erkekte pısırıklık. Olmuyor. Her şey yerinde güzel. Aynı şekilde erkekte ağlamak kadınsı bir davranış olduğu için çirkin kabul edilmiş. Erkekler ağlamaz dedikleri o. Yoksa ne demek ağlamaz? Tabii ki ağlar. İnsan değil mi ya? <laughs> Tabii ki ağlar.